Kardeş. Baba mevzu ne?
Mevzu kazadır.
Kamerayı çekme ulan.
Ya bir dursana, kamera zaten var arabada. Arabada zaten kamera var. Her yerde kamera var.
Ulan oğlum akıllı olun akıllı.
Evet görüyorsunuz. Eşkıyadır, eşkıyalar bunlar. Evet, başka araca da saldırıyorlar. Eşkıya gibi başka araca da saldırıyorlar. Görüyorsunuz. Plakası. Vur vur. Aferin, çok güzel, çok güzel, vurun. Vurun. Evet görüyorsunuz. Plakası da AAC 077 65. Eşkıya gibiler. Evet. Yani burası neresi? Dağ başı mıdır? Nedir? Kaç kişi geliyor birden arabaya vurup yumruklayıp tehdit edip gidiyorlar. Diğer yanımdaki araca da vurdular. Hakan! Hakan! Bunlar gitti mi? Şikayetçi olalım bunlar. He? Tamam. Görüyorsunuz dünden bir aydır 3, 4, 5 tane böyle olay başımıza geliyor. Biz yani burada kurbanlık koyun değiliz. Bunlara bir çözüm bulunmasını istiyoruz.